<laughs> Merhabalar, kolaylıklar dilerim. Ben Bora Bey'le görüşecektim.
Yani?
İş başvurusu.
Buyurun benimle gelin.
Geleyim. <laughs>
Masadaki formları doldur, sırayla alacağız içeri.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Formumuzu alalım. <laughs> İyi olan kazansın değil mi? <laughs>
Evli misin yoksa?
Evet, ne oldu ki?
Geçmiş olsun tatlım. Nereye gidersen git önce bekarlar tercih edilir. Kocaymış, çocukmuş, çalışanın ayağına dolanır diye istemez patron. Maaşa ne yazdın?
3.
8 yazsın. Bora Bey en fazla maaş talep edeni ciddiye alıyormuş. Hırslı bulup masada kendisi pazarlık ediyormuş hatta. Okula ben açık öğretimde yazacağım. Ne varsa yazacağım vallahi.
Üniversite mezunu olmayanı kapıdan bile geçirmiyorlarmış zaten.
Evet, formları alayım.
Buyurun.
Ama en son sen geldin.
İlk ben verdim ama.
Ama biz kaç saattir bekliyoruz?
Yapacak bir şey yok. Bora Bey çağırdı beni. Bora Bey. Kartını verdi bana. Biraz kedim yedi de şunu yuttu falan. O yüzden o delik orada. Ama hiç sorun değil. İmzası duruyor. İmzasını tanırsınız herhalde patronunuzun, değil mi? Prosedür gereği dedi. Sen gel dedi. İş hazır dedi. Senin dedi. Bunları gönderecek. Siz şey yapmayın.
Gel. Formu masaya bırakabilirsiniz. Ada Tözün. 1995 doğumlu, İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı mezunu. Bekar. Yalnız buraya iş tecrübeniz...
Selam.
Bak sana senin için çok önemli ve değerli bir soru soracağım ama çok basit, merak etme.
Tabii buyurun.
Ne işin var senin burada?
Başın sıkışırsa ara demiştiniz. Kartınızı vermiştiniz.
Evet, sen de benim verdiğim kartı gözümün önünde paramparça etmiştin.
Değil mi? Değil mi? <laughs> Evet. Evet öyle bir şey yaşandı. İlaçların yan etkisi malum. Ben de biraz şuursuzluk yaptı.
Şuursuzluk. Evet. O az önce gördüğüm benim kartım mıydı? Bir de yapıştırdın mı onu utanmadan? Versene bakayım.
<laughs> Ay, hiç mi görmediniz kendi kartınızı lütfen?
Verir misin? Merak ettim, bakacağım. Ver şu kartı bana. Müthiş. Gerçekten muazzam. Müthiş olmuş. Ama bak şu ortadaki parçayı da bulup tamamlasaymışsın bir şaheser olabilirmiş, biliyor musun?
Ben onu aradım bulamadım. Bora Bey, ben dün gece sizin başınıza bayağı bir dert açtım biliyorum. Yani ne deseniz haklısınız, gerçekten çok üzgünüm.
Doktor bana kazadan sonra baş ağrısı olabilir demişti ama kişilik değişikliğinden hiç bahsetmemişti, biliyor musun?
Ya, <laughs> ya değil mi? Olabiliyor demek ki, benim de başıma ilk defa gelince ben de tam bilmiyorum. Okudunuz Bora Bey. Ben Ada Tözün. 1995 doğumluyum. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan mezun oldum. Bekarım. Bayağı bekarım ben.
Yarışmaya nereden katıldınız? Hayır, ona göre sizden hoşlanıp hoşlanmadığımı söyleyeceğim de sonra da paravanı açtırırız ha. Olur mu? Güzel mi?
<laughs> Espriler, şakalar öyle havada uçuşuyor. İyi başladık Bora Bey. <laughs> Çok güldüm, iyiydi bu. Bora Bey, ben kendim bildiğim bileli yazıyorum. Bu da yazdığım yazılardan bir tanesi. Bunu şöyle verirsem.
Daha önce benzer iş tecrübesi olmayan adayları değerlendirmeye almıyoruz. Çıkabilirsiniz, bu junior bir pozisyon değil.
Herkesin istediği işte çalışması pek mümkün olmuyor maalesef. Ama bir yerden de başlamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Gel gel gel. Gerçekten dün yaptıklarından sonra seni hiç alabileceğimi düşünüyor musun? Hı?
Aa, Bora Bey, yani dün akşam ben çok kötü bir...
45 bin.
Maaş mı?
Evet, evet maaş. Hatta prim, sigorta, araba, arabanın pensin hepsi bizden, şirketten.
Aa, çok iyi. Benim arabama.
Arabama verdiğin zarardan bahsediyorum. 45 bin.
Ha.
Ya.
Ha öyleli.
Öyle.
Oo. <laughs> Oh, güzel para. Ay. 45 bin. Bora Bey, size hemen şöyle bir fikirle gelmek isterim. Hemen heyecanla size aktaracağım bunu. Bora Bey, şimdi siz beni işe alın. Ben size her ay maaşımla tıkır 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 ödeyeyim o parayı. Ha? Bende paranız kalmaz Bora Bey. <laughs> Beni filan biliyor. Sorun soruşturun mahalleye. Ama siz beni hiç profesyonelce değerlendirmiyorsunuz ki, böyle olmaz. Bir daha ben geleyim, bir daha başla.
Ben de sizi profesyonelce değerlendirmeye çalışıyorum ama karşımda bir amatör olunca gerçekten çok zor oluyor. Ayrıca sizin gibi histerik, hırçın, duygularıyla hareket eden, günü gününü tutmayan insanlarla prensiplerim gereği çalışmıyorum. Çıkabilirsiniz.
Ha.
Geldiğiniz gibi gidebilirsiniz. Buyurun.
Bora Bey, bunu okursanız ben gerçekten bu sefer çıkıp gideceğim.
Okumayacağım.
Bir okuyun Bora Bey lütfen.
Okumayacağım, çıkabilirsiniz.
Ya ama yani bir yazıyı okumak bu kadar zor olmamalı. Üstelik o kişi sizin yüzünüzden işten kovulduysa, açsa, açıktaysa, ekmeğe muhtaçsa bir güzellik yaparsınız. Ekmek parası Bora Bey. Açız.
Hafıza.
Hı?
İnsan hafızası ne kadar garip bir şey değil mi? Böyle bazı insanlar bir şeyler yaşarlar. Sonra bunu eğip büküp 180 derece döndürüp bir de buna inanıp bu yetmiyormuş gibi karşısındakine de inandırmaya çalışırlar. Anlamadın. Açıklayayım. Eğer ben yanlış hatırlıyorsam lütfen beni düzelt, tamam mı? Sen dün bana beni savunmak sana mı kaldı ya? Pis maço, insan bozuntusu, kötü adam, kaba adam, sığır gibi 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 laflar sarf ettin, doğru muyum? Doğru muyum?
Doğrudur.
Doğru. Çıkabilirsin.
Tamam okuyun, ben çıkayım hadi.
Güvenliği arıyorum.
Ay tamam ben çıkayım. Sanki ne dedik yani böyle? Bora Bey sizin canınız o 45 bine takılmış. Siz o yüzden okumak istemiyorsunuz. Ben size gerçekten ben size...
Okumayacağım, okumayacağım.
Aa çok özür dilerim yandınız. Ben size buz getireyim.
Allah kahretsin ya, bıktım ben senden ya. Sen benim başıma bela mısın?
Yo değil.
Sen benim başıma bela mısın? Şu üstümün başımın haline bakar mısın ya?
Evet onu silelim.
Çıkar mısın lütfen? Bana bak, bana bakar mısın?
Benim şey...
Bak, dünden beri senin yüzünden başıma gelmeyen şey kalmadı, tamam mı? Bıktım senden.
Evet, evet, evet.
Çıkar mısın?
Bora Bey.
Dışarı çık, dışarı çık.
Bıktım ya. Gerçekten bıktım. Gerçekten bıktım ya. Dün yetmedi, bugün de çöpe attı kız resmen. Bıktım, gömlek değiştirmekten bıktım ya.
Ah,
Senin ne işin var burada? Çıkar mısın lütfen? Ya...
gitti. Okuyacağım. 2 dakika. Çok kısacık. Baht oyunu. Herkes aşka inancı kalmadığını söyleyip duruyor şu günlerde. Erkekler kadınlara düşman çünkü kadınlar aşk aramaktan vazgeçmiyor. Aşka inanmaktan, peşinde koşmaktan, emek vermekten korkmuyor kadınlar. Bir an sesler yükselince kaçmak değil ki aşk. Sürekli birbirine bakmak da değil. Aşk aynı yöne bakmak sadece. İşte tüm kaos burada başlıyor.
Bir saniye bakabilir miyim?
Buyurun lütfen.
Derdin ne bilmiyorum ve bilmek de istemiyorum.
Ama
Şirketimin batacağını bilsem dahi seni işe almayacağım.
Bora Bey...
Bir daha seni etrafımda görürsem şu anda olduğum kadar kibar olmayabilirim. Şaheserim, buyur.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.